Merhaba. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün oyun oynamayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bugün doğruluk mu, cesaretlik mi oynayacağız? Yanlış duymadınız. Doğruluk mu, cesaretlik mi? Siz arka planda bu oynadığım oyunu görürken o zamanda da doğruluk mu, cesaretlik mi oynayacağız? Başlayalım. Birinci soru. Bu arada her soru için 3 saniyeniz var. Doğruluk mu, cesaretlik mi diyebilmek için. Evet, soruyorum. Doğruluk mu, cesaretlik mi? 3, 2, 1. Evet, eğer doğruluk dediysen cevap soru şu. Hiç sevgilin oldu mu? Cesaretlik dediysen şu. Nedir? Bir çay kaşığı tuz ye. Cesaretlik dediysen tabii. Bir çay kaşığı tuz ye. İkinci soru geliyor. 10, 9, cesaretlik diyenler yapsın diye bekliyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, ikinci soru. Doğruluk mu, cesaretlik mi? 3, 2, 1. Ha, bir dakika, bir durun. Şunun sesini kısayım. Ha. Doğruluk mu, cesaretlik mi? 3, 2, 1. Eğer doğruluk dediysen hiç okulda osurdun mu? Cesaretlik dediysen bir tane limon ye. Biraz zorladı ama neyse. Diğerlerinde zorlamayacak eminim. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soru. Doğruluk mu yoksa cesaretlik mi? 3, 2, 1. Eğer doğruluk dediysen hiç öğretmenine bağırdın mı? Cesaretlik dediysen düşünüyorum, dur.
Eğer cesaretlik dediysen annene okuldan ceza yediğini söyle. Tabii doğru cesaretlik dediysen. Evet, dördüncü soru veya beş de olabilir, bilmiyorum. Geliyor. Doğruluk mu yoksa cesaretlik mi? 3, 2, 1. Doğruluk dediysen hiç okulda kavga ettin mi? Cesaretlik dediysen düşünüyorum. Bir araba yarışı oyununda birinci ol. Araba yarışı oyununda birinci ol. Tamam. Araba yarışı yoksa bir tane oyunum vardır eminim. O oyunda birinci ol işte. Altıncı soru. Doğruluk mu cesaretlik mi? 3, 2, 1. Tabi eğer doğruluk dediysen hiç odanı dağıttın mı? Böyle acayip fazla. Cesaretlik dediysen annene seni sevmiyorum de. Ondan sonra da şaka olduğunu söylersin, geçersin. Yedinci soru veya altı da olabilir. Ben 7 diyelim. Yedinci soru. Doğruluk mu cesaretlik mi? 3, 2, 1. Eğer doğruluk dediysen hiç öğretmenine veya arkadaşlarına küfür ettin mi? Cesaretlik dediysen karabiber kokla veya ye. Sekizinci soru. Doğruluk mu cesaretlik mi? Kısacası B mi C mi? Eğer doğruluk dediysen söylüyorum. Hazır mısın? Hazır mısınız veya? Doğruluksa hiç videoma like atıp abone oldun mu? Cesaretlikse kardeşinin yanağından öp. Kolay oldu.
Doğruluk mu cesaretlik mi? 9. soru. 3, 2, 1. Doğruluk dediysen hiç altına işedin mi uyurken? Eğer şey dediysen, cesaretlik dediysen balkon cama çıkıp ben dünyayı hiç sevmiyorum diye bağır. Ya da hayır, cesaretlik dediysen hırsız var diye bağır camdan. Camdan dışarıya hırsız var diye bağır. Tamam mı? 3. Doğruluk mu cesaretlik mi? 10. soru. 3, 2, 1. Doğruluk dediysen hiç altına sıçtın mı? Ya da hiç çıplak gezdin mi? Evde. Tamam. Cesaretlik dediysen reklam gibi. Cesaretlik dediysen şey. Eğer cesaretlik dediysen dışarı çıkıp karla oynamayı çok seviyorum diye tüm arkadaşlarına söyle. Keşke kar yağsa, yazdan nefret ediyorum diye arkadaşlarına söyle. Telefondan da söyleyebilirsin. Yanındalarsa yanından da söyleyebilirsin. Ondan sonra 11. soru, son soru. Doğruluk mu, cesaretlik mi? 3, 2, 1. Eğer doğruluk dediysen hiç şu anda ekranda gösterilen oyunu oynadın mı? Cesaretlikse, cesaretlik dediysen eğer şey zaten bitiyor. Eğer cesaretlik dediysen annenin en sevdiği masayı veya en sevdiği şeyi karala. Evet. Videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.